Ağam! Erkan ağam!
Ulan sen miydin Reco?
Selamünaleyküm ağam. Öpeyim ağam.
Aleykümselam Reco. Dur!
Ağaya haber uçur dediler. Tez atladım geldim ağam.
Dur oğlum, bir soluklan, bir diyeceğini unutacaksın.
Diyeceğim aklımdadır ağam. Ağalar meclisi toplanmış. Seni beklerler ağam. Konuşulacak meseleler varmış.
Sen önden git Reco.
Baş üstüne ağam.
Ağam geliyor de. Herkes bir bir bana düşman oluyor ana. Bir barış sözü ettik diye. Onlar doğru oldu, biz yılan. Sen söyle anam. Senin sözün ışıktır aklıma. Yolum doğru mudur?
Aklına ışık olsam da yüreğinden gelen sese bir tek sen kulak verebilirsin oğul. Yüreğin seni hangi yöne götürüyorsa o yön doğrudur. Sakın bundan vazgeçme. Sakın yolundan şaşma. Doğru bildiğin yoldan git.
Sağ ol anam. Sağ ol. Ben hemen gideyim.
Erkan, dur Erkan.
Söyle anam.
Ne yazık ki barış bazen savaşla kazanılır. Babanın silahını sana getireceğim. Onu belinden eksik etme. Onun cesareti sana ışık tutsun.
Anam. Nice zamandır ben zaten onunla dost olmuşum. Sen dualarını benden eksik etme. Merak etme anam. Merak etme, dualarını eksik etme.
Biraz ara verseniz Kemal Bey. Ah, ne oldu Kemal Bey?
Belgin Hanım, <laughs> duymadım geldiğinizi.
Özür dilerim, dikkatinizi dağıttım galiba, benim yüzümden oldu. Bakayım. Ah, buz koyarsak geçer.
Geçti. Hiç acımıyor artık, biliyor musunuz?
Öyle mi? Size çay getirmiştim.
<laughs> Zahmet oldu.
Bir bardak çayı ne zahmet olur. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bayağı kolayladınız galiba. Sayenizde sandık sandığa benzedi.
<laughs> Fena değil. Çok az kaldı.
Ne güzel.
Siz iyi misiniz Belgin Hanım?
Zeynep'e üzülüyorum. Biraz da kızıyorum galiba.
Kızıyor musunuz?
En ufak meselede bile gösterdiği o keçi inadını Memoli'ye gelince göstermediği için kızıyorum. Tutup Memoli'yi beni de yanında götür demediği için kızıyorum. Hayatlarında karşılarına çıkan en güzel şeyi, aşkı. Görmezden geldikleri için, birlikte olabilecekleri her saniyeyi boşa harcadıkları için. Her ikisine de kızıyorum galiba.
Bazen insanın kalbini anlatması o kadar zordur ki. Kelimeler şuraya takılır, bir türlü çıkmaz dışarı.
Ah, siz burada mıydınız?
Kemal Bey'le çay içiyorduk. Zeynep?
Sandık ne güzel olmuş komiserim. Siz mi yaptınız?
Daha tam bitmiş sayılmaz. İki çivilik işi kaldı.
Kaç zamandır bu kırıktı. Ellerine sağlık.
Sen nereye gidiyorsun Zeynep?
Nereye? Biraz çamaşır yıkayacağım.
Ah, hep merak ederdim nehirde çamaşır nasıl yıkanır diye. Ben de geliyorum.
Sen bana dans etmeyi öğrettin. Ben de sana o zaman çamaşır dövmeyi öğretirim.
Anlaştık.
Siz de gelir misiniz komiserim? Aa!
Ee, yok, ben daha sandığı tamamlayacağım da.
Hem ayaklarınızı nehre sokar hem de dinlenirdiniz. Aa, aa!
Senin de başını sokarız.
E, hadi geleyim o zaman.
Aa, yaşasın. Oh, oh. Komiserim şey, merdivenin başında bir leğen var, onu alır mısınız?
<laughs> Alayım.
Aman abla ya.
Mahsus mu yapıyorsun Zeynep?
Ne olacak abla, hadi yürü.
Abi çıktılar. Çık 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 çık.
Sen var ya sen.
Ah yapma.
Hadi hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.